Selamlar millet, GTA 5 playlist videolarına her zamanki gibi hoş geldiniz. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Keşfetten denk geldiyseniz lütfen bir fırsat verin. Bir izleyin. Umarım siz de keyif alırsınız. Daha fazla uzatmıyorum. Like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, eğlenceler. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Ha, yok.
Hayır,
Yok, tamam oraya bug'a girmiş o.
Bunu atlayacağım. Amına korum atlayacağım.
Aa güzel.
Oo, amına koyayım uzaydan uçtum.
Hadi bak.
Gel gel İlhan abi atın.
İlhan abi siksin seni İlhan abi seni siksin.
İlhan abi.
İlhan abi siksin seni İlhan. Emi amına koydu. Araç gitmiyor lan.
Herkes dominator
Yapma, yapma hayatın aşkı yapma.
Nerede sen lan?
Amına koyayım.
Arkada. Bas bas bas.
Basma. Oğlum o kadar zeki, bir tek zeki sen misin amına?
Ya aga. İzle şimdi.
Aa, ne oldu bir
Peki Tuna. Tuna düştü amına koyayım. Bak şimdi.
Hop fake. Nasıl?
İsmet o bana işlemez de.
Amına sokayım.
Değil mi? Birini attım ben.
Abi.
İkisi gitti. İki gitti, bir gitti. Tamam güzel güzel.
Ben birini attım ama.
Bana kim vurduysa o da patladı.
Ben patlamadım.
Arkamdan biri geldi vurdu.
Ben vurdum, ben patlamadım.
Kaç kişi düştü lan karşıya?
2.
2. Bizden de bir gitti.
Oh. Güzel.
Kaan'ı izliyoruz. Kaan hileni kullan. Kaan kaşarlık yap.
Helal olsun lan. Helal olsun.
Vurdum, çok iyi oldu.
3 kişi girdiler, 3 kişi, bizim ekip nerede amına koyayım?
Neyse arkadaşlar.
Kişi var senin ekipten.
Oğlum beyler ben tutacağım, beyler siz alana girin.
Bir kişi de bana tecavüz etti zaten.
Alana girin siz, ben tutacağım.
Alan nerede lan?
İsmet alan var salak.
Lan beni niye atın geri zekalı?
Gitti kaldık.
He güzel güzel.
Kaldık.
3 kişiye de arkadaşlar ne yapayım, götümü mü sikeyim yani?
Helal abi, helal sana.
Kaan.
Ben de 3 kişiye sikildim.
Bir şey diyeceğim.
Ağlama, bana da aynı şeyi yaptılar.
Bir şey diyeceğim.
Ama en az 3 kişi vardı.
Büyük talihsizlik ya, büyük talihsizlik. Neyse. Bir şey diyeceğim. O kadar laf söyledik. Burası Allah'ın lütfu, diğer taraf Allah'ın belası diye. <laughs> Ya bizi sikip attılar adam.
Ben bir şey yapmadım mı? Sen sakin ol.
Ekip birbirini yönetiyor ama.
Sen sakin ol.
Bir dakika. Bir dakika. Kaan, bir şey diyeyim. Kaan, Enver, Tuna, İsmet dedi ki tecavüz ettik dedi. Bundan sonra bu rakibi sikmemiz lazım.
Bir şey demedim.
Sen hayatın hatasını yaptın.
Konuşma ama.
İsmet video var, video. Video var.
İlk önce İlhan abinden başlayacağım.
Git kendine
Bak İlhan abinden başlayacağım.
Senin Onu da sikeyim, İlhan abisini de sikeyim.
Turuncu takım beni dinle, alacağız hadi.
Bir şey demedim.
Turuncu takımı da sikeyim. Ya İsmet
<laughs> İlhan dedi ki turuncu takım da sikeyim. Turuncu siktirin salak.
Kendi takımı da
İlhan abi alın bunu.
İlk önce İlhan abinizi atacağım. Tamam mı? Ondan sonra
İlhan abi seni alsın tamam mı? Böyle al bak.
İlhan abi seni alsın bir diye siksin amına koyayım.
Sen bir tık ağlıyorsun gibi ha.
Koydum lan geri zekalı İsmet. Sal amına koyayım. Sen öl ya be İsmet, geçme sen ya. Sen geçme amına koyayım. Geçme lan. Amına koydum. İsmet'i atın. At İsmet'i, at at at. At İsmet'i. Beni değil ama İsmet'e. Beni değil oğlum İsmet'e.
Aa yarasın.
Lan niye kurtarıyorsun?
Pardon pardon, ona vurmaya geldim. Ayarını veremedim.
Çarpışan arabalar.
Amına
Salaklar, yanlış yere gidiyorsunuz.
Hakan siktir git. Abi düşmedi.
Ne düşeceğim lan?
Siktir git.
Geri dönüp vurmak nasıl bir şey? Oh, gelin gelin.
İlhan! Amına sokayım senin İlhan. Senin amcığına sokayım.
Zaman yok. Zaman yok.
Oğlum iki kişi kaldı.
Aa, iki kişi aldım ben.
Tamam, ne haber?
İyi, sana ne haber?
İki kişiyi almadım, ben zaman kaybettim.
İki kişi odaklandım anasını satayım.
Oğlum
Bize kalmamış amına koyayım.
Hadi tek bir Hadi bir Alperen'le kimdi bu?
herkes dışarıda.
Neydi bu?
Kaan alır ya.
Kan hileyi kullan kan.
Abi kapattım ya geldim.
Alperen.
Gir kanka içi gir, içeri gir gir.
Alperen sok götüne, sok bunun götüne. Alperen süreceğin aracı sikeyim Alperen.
Çıkma. Tecavüz edecek.
Alperen şak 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 Alperen şak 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 Alperen şak şak şak. Bak,
Çok tehlikeli hareketler yapıyorlar yalnız ha.
Adın aynı ona benziyor. Ben seni de seviyorum o yüzden.
Kan git, kan git, kan git, yetişemez. Süre yetmez.
Hoş.
Daha toparlayamaz. Daha yetişemez, yetişemez. Kan gir gir. Kan gir, yetişemez. Bak sana ne söylüyorum, yetişemez. Yetişirse götümü siksinler. Gir gir.
Alperen aman
Oğlum bir şey diyeceğim. Oğlum, Matematik konuşuyor bak.
Araba çok yan atıyor ya.
Matematik konuşuyor. Ben hesapladım. Yetişemez.
Seni sikeyim mi?
Ölmeseydiniz geri
Sana kimdi matematik öğreten ya? Kimdi? Adını ver hadi. O öğretmenin adını ver. Sikeceğim onu ya. Kim? Yaşlı olsa da sikeceğim. Purçuk purçuk sikeceğim. Kim o? Kim?
İlhan, İlhan, İlhan.
Bakın
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. İlhan, Sen ağlıyorsun.
Evet. Efendim. Amına koydum yavşağı.
Sen harbiden abi. İlk önce bakın gördünüz mü?
Ağır bir ağlama geliyor ya.
Bir sik yapmadan susar mısın lütfen?
İlhan abiniz
Ağır bir ağlama geliyor.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim bak. Ya ne kadar süredir biz birlikte oynuyoruz. İlhan'a ilk defa birisi tilt etti, o İsmet.
Çünkü Kaan bir götten verdi.
Lan ya.
Güzel güzel devam.
Dedim niye
Kötü kötü. Dur dur.
Hadi siz önden gidin. Ben sigaramı içip geliyorum falan dedim.
Burada Hakan hariç hepinizin amına koyayım.
Oğlum bana niye vuruyorsun? Mal mısın amına koyayım? Böyle şeyler yapmayın ha.
<laughs>
Sikeceğim yapacağınız işi amına.
Kim geliyor benim
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Burada Hakan hariç hepinizin amına. Ne yapıyorsun oğlum burada sen?
Sen ne yapıyorsun?
Gelin gelin hiç şans yok. Gelin bir kişi kaybedin. Bizden bir kişi gitsin onda. O.
İlhan geliyor arkadan, İlhan geliyor. Gir içeri gir, gir, zaman yetmez.
Amına.
Oğlum Hakan abi bana mı vuruyor?
Oğlum adama vuracaktım sen. Aa öldü öldü öldü.
Amına koyayım. Tuna sen beni niye kovalıyorsun?
Bak bütün playlist bak 4 map kaldı tamam mı? 4 map'te de sadece sana oynayacağım.
<laughs> Kim o? Kim o?
Sana oynayacağım.
Kim o? Kim o?
Sen alıyor.
Kim kim?
Hakan.
Hayır hayır, kime oynayacağım diyor. Kime oynayacağım diyor.
Bana. O biraz ağlıyor ya. Onu dinlemeyin, o biraz ağlıyor.
Ya abi S'ye basılı tuttum mal gibi ya.
Hayır Enver. Ananı sikeyim. O nasıl oldu lan?
Ben vurdum.
Başkası geldi burada.
Son dakika vurdu.
Bunlar soktukları.
Attım ama İsmet'e attım baba.
Amına koyayım.
S'ye basmasaydım keşke ya.
Güzel kanka.
Basmasaydım atacaktım amına.
Koş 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 koş.
Dur şurada, burada dur. Burada dur. Ben bas dediğimde basacaksın. Buna koydum, bas dediğimde basacaksın.
Tuna dikkat et, geliyorlar.
İçeri girin. İçeri girin. Patladı.
Ah salak yarrağımın kafası.
Hadi ya.
Salak.
Ben bas deyince basacaksın. Ben bas deyince basacaksın.
Bas abi bas gidelim.
Gördük montajı filmde.
Abi.
Hadi hadi yaparsınız. Hakan sana güveniyorum.
Aynen abi Aras kargı.
Bana güvendiysen yandın.
Tuna, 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 yavaş Tuna, Tuna hemen girme.
Amına koyayım Hakan. Hakan Yula'yı al, ulti at, 3 saniye sonra ölürler.
Ananı sikeyim. Hadi hadi Alperen de giremesin.
Tut Alperen'i tut.
İkimiz de giremedik. Oh be.
Çabuk bana social blade bilgilerini ver, hemen ben giriyorum. Sen çık, ben çık.
<laughs>
<laughs> Hesap bilgilerini ver ben.
Adam Hakan'a full güvensiz. Tuna sen alırsın.
Tuna yapar ya.
Hakan bir anda sol kır. Götlük olsun.
<laughs>
Hayır Tuna. Tuna.
Tuna vur şimdi vur. Tuna şimdi vur. Neyse bırakın ya oynasınlar amına koyayım.
Aynen. Ellemeyin.
Tuna böyle hiç olmadı.
Olur olur.
Tuna geri
Olur olur. Ah be.
Zaman hesaplı.
Tamam el susun.
Konuşalım.
Onların da beyinleri olduğunu düşünürsek.
<laughs> Ama kullanamayacaklarını da düşünürsün. <laughs> Yavşaklık yapmayın. Hepimiz insanız. Irkçılık yapmayın.
Hepimiz.
Vur ona vur ona vur ona vur ona.
Amına koyayım ışınlanıyor Hakan.
Tut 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 tut.
Aynen.
Hadi koçumsun adamsın hadi. Hayır hayır dışarı gitme.
Dışarı dönmüyor abi.
Yok, gideceksin gibi geldi, pardon.
Dönmüyor.
Biraz daha zaman olsaydı.
Oğlum ışınlanıyor bir var.
Araç dönmüyor burada. Araçlarda şey var ya.
Tuna, Tuna Gelişine, Tuna gelişine vur.
Ben de ışınlanmıyor ya. Gelişine vur lan.
Oğlum çok
Tuna bırak geçsin, bırak geçsin. Bırak geçsin. Sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Vur sen ona vur sen.
Dön, dön bir anda gir içeri. Gir içeri gir. Yandan gir, yandan.
Öyle yandan yandan.
Hadi hadi Hakan Hakan. Amına koyayım ya.
Yana kır ama yana kır.
Hakan.
Hayır.
Yok yok.
Tuna, Tuna beni dinleyebilir misin?
Efendim.
Beni dinleyebilir misin? Tamam. Sol, sol yap. Ya karşıdan git, karşıdan. Bırak, bırak o sana vursun.
Git git alana git, alana git.
Şimdi alana git, alana git, alana git. Zaman kaybı çok var. Git, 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 git.
Hakan önden sen gitme. Hakan.
Git. Yavaşla, yavaşla, yavaşla.
Tuna.
Yavaşla, yavaşla. Bas, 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 bas. Bas full, ona vur, ona vur.
Alan çok dar.
Tamam, süper.
Hakan gitti. Hakan gitti.
Ama sen erken yaptın.
Alan çok dar.
Bu.
İşte bu.
Hakan,
Oğlum matematik konuşuyor, matematik.
Senin sana matematik
Oğlum matematikle ne alaka?
Matematikle alakası yok. Sol tarafın yok
O sırada İlhan matematik ne? 2 artı 2 ne diye
Sol ön tampon yok abi.
Şanslıydı. Şansla bana.
Senin matematik bilgimle döverim. Senin matematik kitaplarımla döverim.
Hayda. Yok.
İsmet'in matematik kitaplarını alır, onları da eklerim.
Yok ki.
İsmet'le döverim seni. İsmet'i alırım, İsmet'i sopa gibi
Ya bir şey diyeceğim. Bir saniye. Şu oyunda gerilmeyin. Sumo oynuyoruz bir. İkincisi İlhan sen ağlıyor.
Evet abi.
Bence de ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Ağlıyor, ağlıyor.
İsmet, İsmet.
Alın.
İsmet. İlhan'la aynı takımda. İlhan'la aynı takımda çocuğu kudurtuyor.
İsmet'i göçertmiş olabilirsiniz ama şansa bana
Bir şey diyeceğim. Bu kavga niye çıktı ama?
Kavga yok lan, öylesine eğlencesine takılıyorsun.
aldınız.
Bu hikayede Alper oldu.
Yani böyle yaptığıma bakmayın siz.
Böyle yaptığıma basmayın. Aslında çıldırıyorum. Götümü sikeyim benim.
Bu salaklar harici
Abi bir tur daha mı vardı?
Evet, son tur. Ya biz kazanırsak son tur.
Olan kazanıyor.
Şimdi Alperen ben arada kaptanı falan sikiyorum da sen öyle yaptığıma bakma.
Ya sen ağlıyorsun.
O yüzden götünde delik var.
İlhan abi sen ağlıyorsun.
Evet ağlayayım İsmet, başka soru?
İsmet yalnız İlhan seni siker bak, hiç karışmam ha. Pardon Tuna, pardon sağ yapacaktım.
Hayda hayda.
Bir dakika, kapının 3'te bitiyor değil mi?
Evet.
2'ye 4 oynayın. İsmet gel buraya, siktim belanı.
Hayda.
Amına koydum, sanki oyun çok değerli, eğlence varken. Amına koydum. Eğlenmek varken sikeyim şeyi. İsmet siktir git.
Dur ben yardım ederim.
Yardım et, yardım şunu atalım şu salağı.
Ben yardım ederim.
Yardım edin şu salağı atacağız oğlum. Amına koyayım, şunu atın, şunu İsmet'e atacağız.
Hayır. Hayır. Hayır Tuna.
Lan.
Siktir.
İsmet'e atın, İsmet'i, İsmet, İsmet ben de yardım edeceğim. İsmet'e at, atın İsmet'e.
İsmet atın diyor ya.
At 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 at, at İsmet'in amına koyayım, at at at.
Bana ne vuruyorsun?
İsmet ecelin geliyor, kaç.
Amına koydum, İsmet gitti beyler. Gitmedi.
Hayır, gitmedi.
Amına Git git İsmet at.
Oha!
Tek kaldım ama.
Gel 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 Enver gel, Enver gel.
Bir kişi tutsun.
3 kişiyi de yolladık.
Tek kaldık ama. Evler nasıl havalar nasıl?
Bir taşla 3 kuş. Bir taşla 3 kuş bu arada.
Hareketi gitti.
Tutuyorum tutuyorum gitsene oğlum.
Oğlum ben sana yardım ettim, bana vurmadın ki.
Tutuyordum gitsene. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Oğlum biriniz alana gitsenize.
Ben gidiyorum.
Ben amacıma ulaştım.
Ben gidiyorum, tut onu tut.
Hadi.
Ben ne yaptım?
Korkuyorum.
Lan alta gitti oyun. Oyun alta gitti. Oyun alta gitti.
Ağzınızı
Kapattı.
1v1 kaldınız.
Alta gitti oyun.
Ah siktir be, olmadı.
Oyun alta gitti kaplanım ya. Onu tutardım ben onu.
Ya aşağını yerim senin ya. Sana rahat ol.
Devam edelim, bir sonrakine geçeriz. Atla gitsin ama.
Arada yapıyor böyle.
Ana İsmet'e nasıl tilt olmuş.
Alperen atla gitsin. Alperen atla atla aşağı atla atla.
Aynen atla ya, boş ver.
Atla, sonrakine devam ederiz.
Hayır hayır, gel gel kapışalım gel. Gel gel, boş ver, dinleme onları.
Alperen zaten kaybedecek, o yüzden sıkıntı yok.
Zaten kaybedecek mi?
Evet.
Görüşürüz.
Ben ne dedim?
Zaten kaybedecek.
Gaza gelmedim.
Oğlum gelecek öyle.
Alperen kusura bakma, çok güzel pazara yolladım seni.
Oğlum bizim takım birbirine düşman, ben anlamıyorum ki ama.
Ya o İsmet'in boktu. Hiç İsmet'in boktu. Çok güzeldi.
Ya?
Videodan sonra anlatacağım. Bekle senin belanı sikeyim ben. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz, keşfeden denk geldiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz lütfen like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Discord kanalımıza gelebilir ve videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Diğer hesaplardan da takip edip daha çok destek olabilirsiniz. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın millet.